Yine maç gidiyordu. Kaptan yanımızda Boşnaklar takımı geçtiğimiz günlerde 3-0'dan 7-4 maçı verdi. Bugün de 5-3'tü skor. Son dakikalar 5-4 oldu. Ama Boşnaklar o korner pozisyonunda neredeyse rakibin gel de gol at beraber bitsin demek üzereydi kaptan Ali'mizde. Ali kaptan, ne olacak bu takımın hali?
Valla takımda
Maçtan erken düşüyorsunuz.
Evet, biraz onda yani arkadaşlarımın çoğu insan çalışıyor bizim takım olarak. Çoğumuz çalıştığımız için biraz yorgun düşüyoruz maçta.
İkinci yarıda özellikle.
Özellikle ikinci yarısında dediğiniz gibi biraz da pas trafiği olmuyor. Herkes bireysel oynamaya başlıyor. Bu da orta sahanın bir boşlukta direkt defans hattına yoğunlukta geliyor karşı takım. 3-4 kişi geliyor. Bu sefer defansta hatalar veriyoruz ve kalecimiz Gökhan yapacak bir şey olmuyor. Gökhan bugün 2-3 tane güzel top çıkarttı. Şakir arkadaşımın attığı gollerle bize çok büyük katkı oldu.
Bugün gerçekten Şakir, Şakir'i oldu. Gol yollarında sorunu çözdü mü Ali Kaptan?
Evet, bugün çözdük. Zaten geçen hafta bir sakatlığı vardı. Geçen maçta oynamadı. Bileğinde sakatlığı vardı. Şakir bugün bizi yalnız bırakmak için teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler kaptan. Galibiyet birine armağan oldu mu?
Şakir arkadaşımız da ve Başkan Mehmet'e
Armağan olsun. Çok teşekkürler. Ve maçın yıldızı yanımızda Celal. Defanstan muhteşem bindirmeler. Adeta enerji bitmedi. Bu enerjiyi neye borçlusun?
Çalışmak da tabii ki. Bir de arkadaşlarım sağ olsun, onların enerjisiyle sağ olsun. Bir de sizleri gördüğüm için çok teşekkür ederim. Sizin de katkınız çoktu. Bugün çok güzel bir maç oldu. Biraz da eksikliğimiz olsa dahi bir galibiyet sağladık. 5-4 biten maçta çok güzeldi. Diğer arkadaşlar da çok güzel oynuyorlardı karşı rakip. İnşallah daha iyi olacağız yani.
Çok teşekkürler Celal. Başarılar bu yolda. Bu haftanın yıldızı sen oldun. Ve yanımızda Volkan var. Volkan, sen de geçen maça nazaran bu hafta daha aktif. Attığın golle de bunu kanıtladın. Neler düşünüyorsun galibiyetle ilgili?
Takımımız günden güne iyi olmaya çalışıyor. Tabii ki de her takım olarak bir eksiğimiz var. Bu eksikleri maç yaparak, antrenman yaparak gidereceğiz. Burada bugün oynayan arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Defansta Celal arkadaşımız bugün çok iyiydi. Haftalarca iyi olmaya çalışıyor. Bugünün yıldızı ise benim gözümde Fehmi abimiz. Yine her zamanki gibi çalımlarıyla ve golüyle kendini süsledi. Herkese teşekkür ederim.
Volkan, bayram geliyor. Attığın gol birine armağan olsun bayram hediyesi.
Bu golüm sevgili karıcığım Tuğba'ya armağan olsun.
Çok teşekkürler. Bundan sonraki maçlarda başarılar dileriz Volkan. Çok sağ ol.
Sağ olun.